İşte buz satışlarımız falan yapıyoruz. Yani somuncular olsun, palazacılar olsun, konaklar falan olsun, onlara satışımızı yapıyoruz. Tabii buz fiyatlarımızın farklıdır tabii ki. Yani 40'a verdiğimiz oluyor, 70'e verdiğimiz oluyor, 50'ye verdiğimiz oluyor. O fiyatlardan devam ettiriyoruz işte. Bir de işte milletin şeyleri var. Yani bu aralar işlerden biraz düşüklük var. Millette bir kriz falan var. Yani iş düzgün olmuyor. Yani ondan dolayı millet hep ne bu satışta düzgün oluyor. Yani buradan gelip dükkana alanlar oluyor. Bizim götürmüşlüğümüz oluyor. Yani her tarafa götürmüşlüğümüz oluyor. Genel satışlarımızdan evet memnunuz. Yani bir sıkıntımız yok yani. Verdiğimiz yerler rahat. Yani adamlar bir şey demiyor. Verdiğimiz her taraflar düzgün yani. Buzumuzu burada yükleyip götürüyoruz, indiriyoruz, dolaplarına koyuyoruz. Bizi bu paramızı alıp çıkıyoruz. Her neresi olsa götürüyoruz zaten. Buradan her Karaköprü olsun, Bahçelievler olsun, Yenişehir olsun, Tokyo olsun, her tarafa buz götürüyoruz. Her tarafa yani siparişimiz var. Biz sabah saat 6.30'da ise dükkanı açıyoruz. Akşam saat 10'da dükkanı kapatıyoruz. Sabah 6.30'da geldiğimizde makinemizi boşaltıyoruz, dolduruyoruz. Ya çalıştırıyoruz. Ondan sonra hemen bir saat sonra servislere çıkmaya başlıyoruz. Daha saat akşam 10'a kadar servislerimize devam ediyoruz. İşte makine falan dolduruyoruz. İşte makineleri falan düzeltiyoruz. Makineler ya şey oluyor, düzgün olmadı hemen devir daimden çıkarıyoruz, başka devir daima koyuyoruz. Burada satışlarımız yani düzgün, yani iyidir diyelim. Tabii kısa gelen var, Suruç'ta gelen olanlar var, Akçakale'den gelip alanlar var, Bozova'dan gelip alanlar var. Akziyaret'in oralardan gelen alanlar var. Bizim götürmüşlüğümüz var oralara. Yani her tarafa yani siparişimiz var dediğim gibi. Siverek'e siparişimiz vardı. Siverek'e götürüyorduk. Tabii fiyat değiştiğimiz o. Çünkü yerleri uzak. Buradan yerin buzu 40 lira, oraya götürüyoruz 50. 60. Fiyatına göre. Eğer ki çoğu istemezse aynı fiyattan veriyoruz. Onun buz isteme fiyatına bağlı. En son işte yerimiz burası. Bu satışlarımız düzgün. Bir de bu milletin <clears throat> biraz şeyleri de var. Yani krizler var. Yani millet ne düzgün satış yapabiliyor. Bu artışlardan dolayı. Çoğu artış oluyor. Çoğu her şeye, çoğu üzerinden para geliyor. Ondan dolayı.